E, Atlas'ın fi London ma'raden, evet, ma'raden tuqimu fi a'malul musavviri Robert Capa. Evet. Tuqimu böyle e, gerçekleşiyor böyle, yani o, onu e, şey diyor, yapıyorlar. Salatu ardi Atlas'ın fi London. E, bu Londra'daki Atlas e, sergi salonu gerçekleştiriyor. Ma'radan. Tuqimu ma'radan. Bir e, fuar, bir sergi gerçekleştiriyor. Tuqimu fiha a'malul musavvir. Yani böyle bu fotoğraf, bu e, e, şekil e, işlerini falan e, sergiliyorlar. E, El Musavvir Ro, Robert Ro, Ro, Robert Robert Capa.
Robert Capa.
Robert Capa sanki bir bir e, şeydir, bir ressamdır. Bir onun onun yani e, çalışmalarını sergiliyorlar orada.
Evet. Yani onların fotoğraflarını musavviri onların
Ve yani yani evet, ve zalike o da e, ne olmuş? Ve zalike e, tekaruben yakınlaşarak, tenasuben uygun olarak, telazümen la, lazım, temaşiyen e, tezamünen ya temaşiyen ya tezamünen bence bir bakalım. Temaşiyen e, ma'a zikrel mi'eti li miladi. Tezamünen ma'a zikrel mi'eti li miladi. Yani onun doğum e, e, yüzüncü yılının hatırlamasıyla, yani bu tezamünen olur bence. Tezamüne ma'a şeyi, yani tezamüne ma'a ile geldiğinde yani yani o yani onun doğum yani yüzüncü yılın doğ, doğ, doğum doğumunu hatırlama hatırlaması e, zaman zamanıyla
zamanla çakışıyor yani.
yani aynı o zamanda yapmışlardır ha. Bazı mesela bu şeyler e, zamanlama da şeydir yani bir şey hatırlatıyor.
Evet. Evet.
E, tezemmene ma'a ile bir bakalım. Tezemmene ma'a bence tezemmene daha güzeldir.
Baktım hocam.
Baktın?
Tezam, tezamunen ma'a ile e, yani çakışıyor. Yani o aynı zamana denk geliyor.
Ah, güzeldir değil mi?
Evet. Doğru.
Bence o tezemmene güzel gelir. A, D. D'ye bakalım. Şimdi e, ondan sonra e, ve yedummu el ma'rad suveren mutenevvi'aten Evet. Yani bu sergi değişik e, fotoğrafları e, kapsıyor. E, Kâme bi tasviriha Kaba. Bu Kaba bunları yani e, fotoğraf e, yapmasını Kaba yapmıştır. Kabe bi yani gerçekleştirmiştir. Yani tasvirini, şekillenmesini Kaba yapmıştır. Taudu ila fetreti bakaihi fi İspanya. Yani İspanya'da kalma dönemine dönüyor. Yani o dönemde yapmıştır adam. Evet. Eyyamel harbel ehliyeti, yani bu e, iç savaş döneminde. Ve hatta harbel alemiyet saniyeti, ta İkinci Dünya Savaşı'na kadar. Ve intihai bil harbi siniyetel hindiye, ve Çin-Hint savaşın bitmesine. Elleti o ki o ki evet şimdi elleti fiha fiha masra'ahu fiha masra'ahu elleti elleti laqiye fiha masra'ahu, evet, laqiye elqa değil, laqiye fiha masra'ahu, laqiye masra'ahu yani öldü ha. Bak şimdi masra'i yazsan laqiye masra'a gelir çıkar ha, deyimdir. Bir bak hele.
Doğrudur. Yok he. Lakiye. Evet. Lakiye mesra'u ölmek.
Aa, anladın mı? Hah. La, öbürleri bile şaşırtma olarak vermiştir ha. Bu deyimdir ha. Laqiye, laqiye masra'ahu bedra. Laqiye masra'ahu. B. Tamam. Evet. Laqiye masra'ahu. Evet. Sonra ee, Teti. Laqiye fi masra'ahu. Yani o adam e, o e, bu Çin ve Hint savaşında o da ölmüştür. Teti kıssasu Kaba, Kaba'nın hikayeleri geliyor.
Şimdi mesela hocam burada elka mesela olsa elka mesra'ahu.
İşte e, yani o Arap o, o deyimi kullanmıyorlar ha.
He.
Yani bu masra'le le, laqiye, laqiye geliyor. Elqa, elqa, elqa atmaktır ha. Mesela e, ve e, elqal elvahe. Hazreti Musa da bahsediyor ya. Ve el ve elqal elvahe.
He.
O Tevrat e, levhalarını attı.
Evet.
<clears throat> Burada atmak manasındadır ama bu, bu atmak manasına değil ha.
Doğru.
Bu laqiye masra'ahu, masra' aslında yere yatırmaktır.
Evet.
Masra'. Aa, işte laqiye masra'ahu yani e,
Yere.
Ölümüne rastlandı ha. Yani öl ölümü geldi.
Yani,
Öldü yani ha. O bu, bu deyimdir yani ha.
evet.
Oldu mu?
Evet anladım.
Ha. Teti kıssese Kava. Kava'nın hikayeleri geliyor. Evet. Meli'en. Meli'en bil maasiri elleti tec'alu minha. Meli'en. Teti kıssasu kava meli'en olmuyor ha. Mutadammineten bil maasiri. Şimdi la taglu bil maasiri. Ta'ummu zahireten bil maasiri. Zahireten. Mutadammineten. Meli'en <clears throat> yani doludur. Bil maasiri. Yani measir yani tarihi eserlerle böyle olaylarla onun hikayeleri dop doludur. Ama şimdi kısas geldiğinde teti kıssasu kaba bu dişil gelmesi gerekir. Teti kıssasu kaba e, mülien değil. Mü, zaten za, teti kıssasu kaba müli teti kıssasu kaba mülieten mutadammineten melien zahireten mutadammineten bilmaz.
Zahire mesela bak böyle geliyor.
Tadammene zahire bi ile gelmiyor.
Zahire, zah.
Zahiretun bi, bi ile geliyor. Mutadamminetun bi geliyor.
Geliyor hocam. Zahire de bile geliyor.
Zahire de ba ile geliyor mu?
Zahire ba ile övülmek, e, ile dolu olmak. Zahiretun ba ile doludur.
Ee, mutadamminetun bil maasiri edeceğim.
Yani mesela
E, o zaman D yapalım.
zahara dolup taşmak, kaynamak, bol olmak.
Ha. E, o zaman şey yapalım. D yapalım.
O zaman D olur o zaman.
Tamam D. Tamam. Evet. Şimdi bil maasiri tec'aluha tec'alu minha ondan kılınıyor ki ee, evet nev'en minel esatiri ya darben minel esatiri tec'alu minha tec'alu minha darben darb da nev'dir ama nev'un burada gelmiş, nev'en gelseydi güzel olur. Darben minel esatiri yani bir çeşit efsaneler olarak. <coughs> Mehmet Hocam. <clears throat> Darbe.
Evet.
<clears throat>
Derban değil mi?
Darb da bir çeşittir ha. <clears throat> Nev'en.
Evet. Derban minel esatir yani o hikayelerden.
<clears throat> Evet. Yani o hikayelerden o da bir çeşit hikayelerdir ha. Evet.
Evet.
Evet. Şimdi kema tu'teberu siretuhu, aynı zaman onun yani hayatı değerlendiriliyor. Elleti keteba bi nefsi, kendisi yazmıştır. Kalilen azıcık harice bu'retil adeseti. Bu'retil adeseti. Kalilen harice, aa, yani bu kalilen harice elleti keteba bi nefsi kalilen harice bu'retil adeseti, bu bir kitabın adıdır. Onun hayatının adıdır ha. Bu kitap kitaben hammen li kulli men yehtemu ma'rifeti şeyin an hayatir racül. Yani önemli bir kitaptır. Bu adamın hayatına önem e, e, yani hayatını öğrenmek e, öğrenmesini önem veren herkes için önemli bir kitaptır. Ev anis sahafeti el fotoğrafiyeti. Fotoğrafsal gazeteciliğe önem veren herkese. Fil karnı işrin, yirminci yüzyılda. Ve ma'a ennel adide mines suveril ma'rudeti ma'rufun. Yani o sergilenen fotoğrafların geneli tabi bilinenlerle birlikte, evet. Ve ma'a enne el adide mines suveril ma'rudeti ma'rufetun. Evet. İlla enne ba'duha. Yani bunlar yani hepsi hepsi tanınmış sergiler olmasına rağmen fakat illa e, illa enne ba'duha matbu'un taba'aten kadimeten. Evet. Ancak bazıları yani eski bir baskıyla basılmışlardır. Ve ma yu'ti el fursate lil ihsasi bi kevniha vesikan tarihiyeten. O yani insana tarihi bir belge e, olmasını e, duygusunu e, yani o, o hissiyat fırsatını veriyor. Tamam mı? Yaşa hocam.
Evet.
Oradasınız. Yani en uygun illa ennehu. Yani şimdi ve, yani ve ma'a enne ve ma'a enne hâzâ illa ennehu.
Doğru. O ma'a enneden sonra illa enne gelir normalde değil mi?
Evet evet. Yani şimdi illa enne sen yazsan yahut mesela ma'a enne yazsan illa enne e, şeydir ha. Belki
Ma'a enne ma'a enne ma'al ilmi enne ma ma'a enne rağmen olmasına rağmen
hı. İlla enne
illa enne illa enne mekten mesinden başka medikçe meğer ki ancak fakat
ha. Evet.
illa enne ancak maalesef illa elbette
Hı hı.
illa enne mekten fakat ne var ki yani mesela o anlamda.
Hı hı. Evet, evet.
Evet, doğrudur.
Hı. Tamam. Onu da e yapıyoruz. Buyurun.
Nefeku şehidu Nefeku şehidi Ahmet Hamdi e, bu Ahmet Hamdi Şehit Ahmet Hamdi tüneli e, yerbitu beyne bağlıyor.
Hı hı.
Beyne e, kanat Süveys el-Garbiye ve Şarkiye.
Hı. Hı.
Yani bu Süveyş kanalının batı ve doğu kanallarını bağlıyor.
E, nefak sen ne, nefaka ne verdin?
Sevah. He?
Tüneldir ha. Sen tünel dedin değil mi?
Nasıl? Efendim?
Nefak, nefak.
Nefak tünel değil mi?
Ah, evet.
Nefakı Şehit Ahmet o tüneldir.
Ah.
E, Dıfeti Dıfeti El-Sevahil kanat El-Madiki El-Şatii kanat-ı Süveys.
Yertabitu beyne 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 daffatay.
E, Abir Maabir Dafiti. Dafiti nedir hocam?
Daffet şeydir ha. Daffatul garbiye, batı şeria diyorlar ya. Ya doğu şeria, batı şeria. Odur ha.
Dafti.
Daffet, sen daffete bir bak hele, odur ha.
Dafa.
Kıyı, kalabalık, topluluk.
Dafata'ya mı baktınız?
Ha, Daffatul garbiye mesela batı şeria. Daffatun nehri, ırmak kıyısı. Daffatun mesela e, garbiyetun batı yakası. Yaka yani ha, tamam mı? Hı.
Niye bende çıkmıyor bu dafa ne yazdınız?
Sen D, F, T, dat, dat, dattır ya.
Evet dattır. D, F, T.
D, F, T, dafetun.
Bu açık T yazıyorsunuz değil mi?
Hayır, kapalı.
He, kapalı yazıyorsunuz.
Hı.
He. Daffete kıyı kalabalık.
B.
Difetul Arabiye batı şeria difa. Ha.
Hı.
Irmak kıyısı difetun sahil. Es-sevahil o da sahillerdir.
Evet, evet.
Ee, şatiye o da kıyılardır.
Hı hı.
Süveyş kanalının kıyıları.
Hı, kıyıdır ya, kıyıdır ya.
Madiki.
Hı hı.
Madiki. Madiki. O da boğazdır.
Hı hı. Badık, evet.
Ee, Süveyş kanalının boğazını. He, bu oldu zaman.
Aynen, aynen, aynen.
Maabir.
Hı. Şimdi e, sen hangi şey e, bırakın.
He.
Şimdi nefeku Şehit Ahmet yartabitu beyne beyne
Beyne o zaman maabir olur o zaman. Yani
öyle mi? Maabir Kanal Süveyş. Yani Süveyş kanalının e, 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 aha evet.
ma'ber geçit, dehliz koridordur. Süveyş kanalı geçidinin iki tarafını e, birbirine bağlıyor diyor.
Aha. Beyne ma'a beyne.
Ya da madiki. Madiki de şeydir.
Şimdi yartabitu bağlıyor beyne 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 madiki Daffa beyne kanat Süveyş el garbiye ve şerkiye. Daffatey el garbiye. Şimdi bak bak Mehmet Hocam. Ee, şimdi doğu ve batı kıyılarını birbirine bağlıyor ha. Yani e, bu bu e, beyne beyne madiki e, e, değil mi?
Beyne madiki mi olur?
E, eşşerkiye vel garbiye. Yani es-seva. Şimdi e, madik. Madik şeydir değil mi?
Madiki boğazdır.
Boğazdır değil mi?
Evet. Yani Süveyş, Süveyş kanalının boğazını diyor o zaman.
Maabir de ge- geçiştir. Hmm. Doğu ve batıyı birbirine bağlıyor.
O tam oturmuyor. O tam oturmaz sanki Süveyş kanalı boğazı.
Aa, Süveyş kanal Doğu ve Batı Doğu ve Batı e, yani bu Süveyş kanalını doğu ve batısını birbirine bağlıyor. E, o zaman giriş, onların girişlerini bağlıyor ha, değil mi?
He.
E, o zaman ya medik olur beyne. E tamam. E, o zaman madifey de, de yazalım değil mi? Mediki mediki.
Madik olabilir yani o boğaz mesela.
E tamam de yapalım.
Yani da, şey, bu dıfeti de olabilir sanki.
Beyne
O mesela iki kanalın köşe şeyi şey yakası, iki kenarı.
kenarları. He.
Bence A da hoştur yani.
E valla ben ben A'yı zara diyordum.
A yapar bence, evet.
A yapalım değil mi?
Evet.
E tamam A yaptım. Hadi.
Ve huve nokta nokta tahta miyahul kanat.
Evet.
Yani o diyor bu kanalın suyunun altındadır.
Hmm.
Tahta yetulu. Yemuddu. Yetulu uzanıyor. Yemuddu o da uzanıyor.
Hı. Hı.
Yemteddu
Maka, makale.
çekiyor mu yemteddu? Yestemiddu yetilu.
E, evet. Uzanıyor. Da, evet.
Yestemiddu.
Yutilu, yutilu nasıldır? Yutilu uzanıyor. Ya yatulu, yatilu. Şimdi ee, tahta miyah ve huve ve huve tahta miyahil kanati ve huve yutilu ve bu, bu uzanıyor ha. Ve huve yutilu ve huve yatulu atale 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 yutilu atale atvale ekreme atvale yutilu ekreme yutilu atale yutilu yutvilu yutiludur ya.
Yemteddu
Vallahi alem yutiludur.
Etale yutiludur.
Yetulu mu?
Uzanıyor ha. Yatulu değil ya.
Yet
Tale yatuludur. Tale uzuyor. Uzuyor ayrıdır. Uzanıyor. Ayrıdır ha.
Tale yetuludur. Uzun sürmek.
Ha işte etale, şimdi sen söyle. Etale, bak etale.
Etale.
Hı.
Etale yetili olur. Bir dakika.
Yatilu olur değil mi? İşte farkı nedir? Yani burada şimdi mesela bir bitki, bir ağaç uzadı.
Etale.
Ayrıdır. Bir e, ah,
Etale uzatmaktır. E, tale de uzanmaktır. Yani biri e, şeydir. Biri müt, e, ne diyorlar?
müteaddidir bir lazımıdır. Tamam, anladım.
Biri bir lazımdır, biri müteaddidir, evet.
Şimdi yani boğaz boğaz uzuyor mu, uzanıyor mu? Uzuyor değil ha.
Uzanıyor o zaman olur.
Değil mi?
Olur.
He?
Yesemi yetilu. O zaman yetulu olur. Uzanır.
He?
Etale yuti, e, tale yetulu değil mi?
Etale, etale olur bence ya. Etale olmaz mı?
Yok.
Etale uzatmak.
Etale de etale etale lisan uzatmak.
Ha bak e, dilini uzattı. Değil mi? Şimdi
Yani bu şimdi kendiliğinden uzadığı için bu tale olur.
şimdi e, ve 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 bu kanal e, e, yatulu yutilu tahta miyahil uzanıyor.
Yani mesela biri uzatır, biri uzatırsa etale kullanılır.
Uzuyor. Uzuyor, uzanıyor. Min mekanin yab'udu an medine. He. Yani sence hangisidir?
Bence bu yetulu daha güzel olur.
Değil mi?
Evet.
E, tamam. A.
Yani oraya uzanan mesela e, kanal suyunun altında e, uzanan, yani bu hal olarak geliyor herhalde ve huve yani oraya uzanmış olan bu e, kanalın, Süveyş kanalının batıyla doğusunu
Hı hı. Evet. Yani o, o ben diyorum o uzanmıyor ha. Yani uzatıyorlar onu. Değil mi?
yok hocam bu şeydir. Süveyş kanalı mesela normalde hani İstanbul Boğazı var ya, onun gibi bir kanaldır abi.
Evet evet. E, tamam ben, ben anlıyorum.
Ama kanalı sonradan açmışlar, doğrudur.
Ben ben başka bir şey diyorum. Yani mesela kendiliğinden bir ağaç uzuyor.
He.
Tamam, o ayrıdır. Ama yani bu cansızdır ha. Bu ke- ke- kendisiyle uzamıyor. Yani mesela bir mühendis bir şey beni uzatmışlardır, yapmışlardır ha. Onu demek istiyorum.
He. Olabilir, doğrudur.
Onun için ben atale diyorum ama e, biz A yaptık.
Tamam. O zaman öyle yapalım.
Tamam geçelim. Tamam. Evet devam edin.
Ee, min mekanin yeb'adu an medinetil İsmailiye nahve semanine kilometre.
Hı. Tamam. Yani seksen kilometre İsmailiye şehrinden uzaktır.
Yani bu e, İsmailiye şehrinden seksen kilometreye yaklaşık uzak bir mekanda.
Uzaklıkta bir yerdedir. Evet. Hmm, evet.
E, وَقَدْ بَدَأَ الْعَمَلُ ameli
Ve kad bedel amelu.
amelu وَقَدْ بَدَأَ الْعَمَلُ فِي بِنَائِهِ فِي أَوَائِلِ الْعَامِ ألف وتسعمائة وسبعة وسبعين عام.
İş başlamıştır. İş başlamıştır fi binaihi. Tamam.
Yani diyor o diyor onun iş başlamıştır. Bede amelu. İş başlamıştır. Binaihi onun e, şeyi inşa edilmesi, bina edilmesi bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının başlarında
Evet. Evet. Hı, evet, evet. Evet, olmuştur. Tamam.
olmuş. E, nokta nokta e, nokta nokta am bin dokuz yüz seksen iki.
Hı.
Bakalım.
Ve ve intiha
yirmi dört intiha.
ve intiha bitti, değil mi? Ve intiha fi ami, evet.
İntiha min ma kâde hatta istemarra hatta da lem yezel. İntiha.
Burada başlamış, başlama var, bir bitiş var. Değil mi?
Olur.
E, güzeldi bence ha.
Değil mi?
Ve intiha min.
Yani başlama var, bitiş olur. O zaman intiha.
Evet, evet değil mi?
Evet. bin dokuz yüz yetmiş yedide başlamış, seksen ikide bitmiş.
A. Hı. Tamam.
E, ve belagat e, nokta nokta cevale yüz yirmi milyon cüney. Yani ulaşmıştır.
Hı.
E, yaklaşık yüz yirmi milyon cüneyhe.
Hı.
Es'arihi belagat.
Hı. Ve belagat e, ve belagat tekalifehu masrufate masruf masrufatuha değil.
Es'arihi olmaz. Mesrufatiha onun Şimdi bu bir kere müennes gelmesi gerekiyor.
Hayır, niye?
Es'arihi tekalifi olmaz.
Ve müennes niye müennes gelecek? Bu nefakaya gidiyor, nefak.
Çünkü ve belagat dedi. Ve belagat.
Ve belagat e, değil mi?
Müzekker müennes olması lazım o zaman.
Ve belagat, evet. Tamam, tekalif, tekalif çoğuldur zaten ya.
Mesrufatiha yani onun sah.
Tekalifehu. O yani bu tünelin masrafı ha. Tekalif masraftır ha.
Evet.
Ya bir bak hele.
Masrufat da o da aynı anlama gelmiyor mu?
Teka tekalif ama masrufatuha demiş, aha yanlıştır ha.
Tekalif. Tekalif külfet, yap, zahmet yapmacık, masraf, maliyet.
Masraf, bak masraf. Harcama. Bak masraf, harcama.
Maliyet.
Tamam. Ha.
Peki o hu nereye gidiyor?
Ehud nafaka gidiyor. Yani bu tünelin, bu tünelin masrafı. Ama şimdi sen ma- masrufatuha dese oha nafak müennes değil ki.
E niye belagat demiş? O zaman o tekaliften dolayı mı?
Aa, tekalif çoğuldur.
Ha,
Ondandır ha.
anladım.
Evet. D.
Evet.
Ha, bunu da yapalım.
E, ve yebluğu tulehu kilometre.
Hı hı.
Kilometre ve onun e, uzunluğu e, ulaşıyor kilometre ve nisfi nokta nokta mitran.
Hı. Hı.
Burada eksik sanki bir şey var.
Evet. Yo yo. Ve belagat ve belagat ee,
Ve yebluğu tulehu kilometre. Ulaşıyor kilometre, yani bir kilometre ve ve nisfi kilometre olur.
havale. Burada bir yanlışlık yok ya. Şimdi ee, havale şimdi dur. Ve belagat e, zaten biz tekalifehu havale yüz yirmi milyon cüney ve belagat tuluhu kilometren ve nisfe
Kilometre.
ve nisfe emtarin.
Metre gelmez. Yine nisf dediğine göre yarım metre olmaz.
Evet.
Yine kilometre, yarım metre, yarım kilometre olur.
Kilometre. Ve nisfe kilometren, kilometren ve nisfe kilometre.
Şimdi burada muzaf ile ona mı gelecek? Nisfu kilometre mi gelecek yoksa kilometre mi?
Kilometrin gelir. Ve nisfe kilometrin. Vallahi alem.
Nisfe kilometre değil mi?
Hı hı. Evet. Yani bu nisfının temyizi öyle olur bence.
Hmm.
Evet.
O zaman şey gibi, muzaf ile gibi gelecek.
Evet, kilometrin C.
Evet.
C yapalım. Evet. Yeter bugün. Değil mi?
Tamam hocam. Evet hocam.
Evet. Evet, bir bakalım zahmet olmazsa.
on, on yedi Diyarbakır, on sekiz Bursa, on dokuz Diyarbakır, yirmi Bursa,
on yedi. Evet. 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 Evet.
yirmi bir Erzurum, yirmi iki A, yirmi üç C,
Evet. A, evet. Ha. Evet.
yirmi dört C, yirmi beş Diyarbakır, yirmi altı Ceyhan.
Evet. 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 İki tane yanlış.
Hangileri hocam?
Bakalım. Ee, yirmi üç ile yirmi dört.
yirmi üç. yirmi üç biz yetilo dedik.
yirmi üç biz A yaptık.
Yet.
yirmi üç.
He?
O C diyor. Yemteddu.
Yemteddu.
Hmm.
Uzanıyor.
Hmm.
Yemteddu da uzanıyor mu?
Aynen aynen. Medde yemeddu yemteddu. Aslında imtedde yani mutavaadır. Yani uzamayı e, mesela ben develeri topladım, develer de toplamayı kabul ettiler. Ben onu uzattım, o da uzatmayı kabul etti. Ha, bu mutavaadır ha.
Biz bunu hiç fark etmedik ha. Aslında ben dedim kendisi uzamıyor. Başkaları onu uzatıyorlar ama tam çıkaramadık.
Evet. İmtedde ila esnemek, uzamak. İla varmak.
Evet evet. Ha, bu, bu mutavaadır. Bu çok güzel şey etmiş. Şimdi ondan sonra e, yirmi dörtte yanlıştı. yirmi dörtte biz A dedik. O C diyor.
İstemerre hatta.
Ee, evet evet.
İstemerre devam etmiş.
Ve istemarra hatta ame keza. Evet.
Yani bu yanlış biraz şeydir ya, karışık şey.
Bak vakat bede'el amelu, yani çalışma işleyin başlamıştır. Bu seneden ve istemarra devam etmiş. Hatta ame bin dokuz yüz seksen iki senesine kadar da devam etmiştir ha. Öyle yani. Geçmiş olsun bize ya.
İstemerre hatta.
Ne yapalım? <laughs>
E, hayırlısı inşallah. Allah razı olsun hocam.
Evet evet.